Hepinize merhaba arkadaşlar. Pro Mega Miraç kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki kişilik, üç kişilik oyun oynayacağız. <clears throat> Benim arkadaşım yok. Eşref tek. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım. Burada bir sürü kupalar var açık. Evet, futbolla gireceğiz. Bakalım kaçıncı olacağız. Kırmızıyım kardeşim ben. Türk'üm lan. Türk'üm lan ben. Türk'üm kardeşim ben. Gol! Ankara Messi, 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 Messi. Evet. Şampiyon olacağız mı bilmiyorum. Hop, Messi! Cristiano Ronaldo! Ronaldo! Bum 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 bum. Oğlum bir bokumu da becer yani. Mavili. Mavi mavi masmavi. Amına koydum. Bak senin arkadaşlar on beş abone oldu. Çok teşekkür ederim. Kim olduysa kurban olayım ona. Evet arkadaşlar, bir tane video paylaşmıştım. Bana abone olanlara abone oluyorum. Evet, artık bana abone olanlar gözüküyor. Onlara abone olacağım. Ama bu sonda olacak. Evet arkadaşlar, sonda olacak. Yendik. Bu ne oğlum, pembeli futbollu olacak. <laughs> Bu ne amına koyayım. Bak şimdi tekte yeniyorum. Bak bu bir. Bir değilmiş. Gel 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 gel. Lan. Ha. Ne oldu canım, keyfin yok. İstediğin gibi olmadı mı? Yakıştı sana. Arkadaşlar kendi kaleme gol attım. Sakin bir oyuncu. Öyle bir şey yok. Sakin. Sakin! Ağzına sıçtım.
Bilerekten yapıyor kardeşim. Yani ben bu pembeli diye kız diye yapıyorum. Seni yeneceğim yani. Bu kimse o da video çekiyorsan seni yeneceğim yani. Pembe! Girdi mi sana pembe? Geç. Yes! Sapla. Sapla. Sap. Hadi. Hadi. Gol! Pembeli, pembeli, pembeli. Pembeli, pembeli, pembeli. Ne oldu lan? Futbol oynayamıyorum. Bak öyle değil kardeş. Böyle. Sapla! Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Evet, şampiyonluk kupası. Dın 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 dın. Senin ağzına sıçarım orospu çocuğu. Bak kendi kaleme gol attım. Gel lan. Gol! Sapla. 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 Üç bir oldu. Bir şey olmaz. Üç gol atmam gerek. Ay dört gol. İki tane iki. Orospu çocuğu. Beş tane gol atmam lazım. Gol! Sapla! Üç oldu. Ya! Evet arkadaşlar. Şampiyon olamadım. En azından iki yüz T L verdim. Boş sevinç atma dostum. İntikam soğuk bir yemektir olacak. Arkadaşlar reklam çıktı. Telif yemeyelim. Evet arkadaşlar reklam bitti. Neden durduruyorum? Arkadaşlar telif yemeyeyim diye. Son zamanlar çok telifim var onun için.
Şimdi <clears throat> Sumo, Sumo, Simo, Simo, Simo. <clears throat> Bu ne oğlum? Koca götlü. Koca götlü. Gel dostum. Gel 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 dostum. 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 Gel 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 seni dostum. Gel seni dostum. Gel seni dostum. Gel seni. Uy, taktik buldum. Gel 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 seni dostum. Gel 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 seni dostum. Gel gel seni dostum. Gel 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 seni. Gel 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 seni. Sonra basılı tut. Lan! Gel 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 seni. Geç geç adam ol amına koydum. Gel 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 dostum, gel gel gel. Sapla. Siyahlı yener. Aa, siyahlı zor. Zor. Pembe pembe pembe. Gel amına koydum. Pembe pembe güreşe başvuramazsın koca götlü. Aslında ben de koca götlüyüm fotoğrafına bakarsın. Lan ikiziz biz. Lan çık lan, seninle kardeşlerim amına kodum. Çık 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 çık. Çık lan çizgiden. Kız ya, oynayamıyor sana. Gel gel amına kodumun. Ah. Gör de son finalistimi yapayım, gel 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 gel. Gel, biz seninle ikiz kardeşiz. Eğer ikiz kardeş olsak erkek olur kardeş. Erkek erkek anlaşırız. Evet. Bunlar da ikiz. Gel bakayım. Senin rengini sevmedim. Amına kodumun. Rengimiz aynı. Aynı lan. Benimki sanki daha da koyu. Çalmış tabii. İkizin bok olursun sen. Çalmış. Sözde bu benim ikizim olacaktı işte. Saplı. Ben de öldüm. Kazandım. Kazandım. Ne oldu canım, keyfin yok. İstediğin gibi olmadı mı? Yakıştı sana mor renk yok. Yakıştı sana mor renk yok. Evet arkadaşlar. Şimdi de Sumo'da kazandığımız için Sumo'nun seviyelerini geçeceğiz. Bu ne lan?
Arkadaşlar hareket etmiyor ki bu salak. Gel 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 dostum. Gel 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 dostum. Bu ne? Ah, öldüm. Sapla! Aa, ben de öldüm. Şimdi ikinci seviye. Üç kişi var. Gel bakayım. Aa! Sen de yeşil gel buraya. Sapla. Keşke senin çarpmasaydım. Gel lan buraya. Gel sapla. Şimdi seviye dörtteyiz. Üçlük yapmayın. Birlik var düşler. Gel lan buraya. Yeşili hak etmiyor. Sarıları da hak etmiyor. Lan kolay gene amına koyayım. Geç şunu ya. Lan bu ne? Bu şarjları da var ya. Gel. Sap. Gel gel. Görsene oğlum. Sapla işte. Adam olacaksınız. Arkadaşlar telif yemeyelim. Evet şimdi seviye dörtü yaptık galiba. Evet yaptık. Levate yokuzuna kim amına koyayım? Nerede şampiyon? Şampiyon, şampiyon, şampiyon gel bakalım. Şampiyon, şampiyon gel bakalım. Şampiyon gel bakalım. Şampiyon, şampiyon gel bakalım. Gel bakalım. Şampiyon gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel gel. Şampiyon birazcık birazcık kalmış. At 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 at. Öl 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 öl. Gel bakayım. Hop falan. Hop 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 hop.
Gel sıkıştırıyorum. Adam getiriyor. Gel amına kodum. Plan yapacağım. Sıkıştırdım mı? Geç. Geç ağzına sıç onun. Bak yine. Sıkıştır adamı. Sıkıştıracağız. Gel. Sıkıştır. Sıkışmadı. Sıkışsana oğlum. Adam beni yeniyor kardeş. Ya! En baştan lan. Arkadaşlar şunun birazcık ağzına sıçarım, götü kalkmış. Artık ben senin nasıl dövüştüğünü anladım. Yenerim. Basacağım, basılı tutacağım. Hep basılı tut, basılı tut, tut, tut. Basılı tutuyorum. Sapla. Hadi. Sapla dostum. Adam olacaksın kardeşim. Aa, aa, Yokuzan seviyesi bitirdik arkadaşlar. Tekrardan şampiyonluk futbol. Ay, ay girdim ya. Evet. Artık futbol falan bitti. Evet arkadaşlar, ben ne dedim sonunda artık abonelerim gözüküyor yani. Onlara abone olacağım. Bir tane video paylaşmıştım. O zaman hadi abone olalım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Oha! Bu ne amına? Mustafa Canbaş'a önceden abone oldum arkadaşlar. Çünkü o benim dostum. Abonelikten çıkamazdım ya Mustafa Canbaş'a. Neyse. Evet, bunlar abone olmuş. Şanslısınız, bana abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum gençler, abiler. Abone oluyorum. Gördüğünüz gibi olundu, olundu. Bakın hepsine abone oldum arkadaşlar. Bakın hatta o videom da burada. Durun göstereyim. Durun.
Bak burada. altmış yedi kişi olmuş. Bakın. Evet, bana abone olanları ben de onlara abone oluyorum. Çok güzel bir fırsat. Hadi bana abone olun. Ben de size abone olayım. Bana abone olun. Çok bir, bir fırsata girdiniz. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın abone olun ya. Evet arkadaşlar bakın. Ve sizin dediğinizi yaptım. Yani Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın dedim. Doğru çıktı gördüğünüz gibi. Yani abone oldum. Bana abone olanlara abone gerçekten oluyorum arkadaşlar. Bakın on beş aboneyiz. Çok teşekkür ederim. Sıradaki hedefimiz yirmi abone. Evet. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. beş abone. Hani bir beş abone daha çıksın arkadaşlar. Emretmiyorum. <laughs> Şuradan nah yaptım. Ne? Evet yani.
Esse é o Atlas
Bak hatta bu var. on beş aboneyi de görmedim. on bir abone olmuştu. Burada köpek var mı? O doksan beş kişiye helal olsun. O beş kişiye de helal olmasın yani. Tamam mı? Neyse. Hadi görüşürüz. Dediğimi gerçekleştirdim.